Yaz geldi, çiçekler açtı, siz de evimde çiçekler açsın diyorsanız kesinlikle confetti mağazalarından birine uğramanız gerekiyor. İşte birbirinden şık halılarla baş başa bırakıyoruz sizleri. Ayaklarımın altında kırmızı halı, gördüğünüz gibi çok güzel halıların tam da ortasındayım. Keyfime diyecek yok doğrusu. İşte birbirinden şık halılar. Çocuk odası, yatak odası, çalışma odası, salonunuz, hepsi için confetti mağazalarında bulabileceğiniz halılar mevcut efendim. Şu an gördüğünüz gibi bir yatak odası ve çok şık halılar üç bir yanında serilmiş, yatak örtüsüyle de uyumlu. Özene bezene banyolar yaptırıyoruz. Bu banyolarımızın güzelliğini ortaya çıkaracak, şık hale getirecek olan elbette ki bu renkli aksesuarlar ve tabii ki kaymaması da çok önemli. Banyolar ıslak zeminden oluşur. Herhangi bir kazaya maruz kalmamak için de dayanıklılığı, kaymaz zemin olması gerçekten önem taşır. Efendim ister pastel renkleri tercih edin, ister canlı, çiçekli, böcekli modelleri tercih edin. Hepsine uygun, dediğim gibi zevkinize uygun muhakkak bir banyo takımı bulabilirsiniz. Ben de zevkime uygun bir tane buldum. Hemen göstermek istiyorum bunu size. İşte budur. Confetti, evlerin havasını değiştiren halıların üretimini İstanbul ve Düzce'de bulunan entegre üretim tesislerinde gerçekleştiriyor. Şimdi sizleri kısa bir süreliğine Confetti'nin İstanbul İkitelli'deki iplik üretim tesislerine götürüyoruz. Ayda dört yüz elli ton iplik üreten bir fabrikadayız şu anda. Özellikle bayanlarımızın titizlik gösterdiği banyo halılarından tutun da evlerinizi ısıtan parça halılara kadar geniş bir yelpazede iplik üretiminde A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz confetti fabrikasındayız şu anda. Hayır efendim, confetti bir İtalyan markası değil kesinlikle. Burası Türkiye ve confetti yurt dışında da bizi gururla temsil eden bir Türk markası. Bu iplik bu halde üretiliyor, makinalardan geçiyor ve sonrasında bu ipliklerden banyo halıları oluyor. Aynı zamanda evlerinizi ısıtan, o güzel baharı anımsatan halılar da işte bu ipliklerden oluşuyor. İki tellide üretilen akrilik iplikler, Confetti'nin Düzce'de kurduğu halı üretim fabrikasında evlerin ve banyoların havasını değiştiren her ebatta halılara dönüştürülüyor.
Confetti birbirinden şık koleksiyonlarını C N R'da düzenlenen Ev Tekstili Fuarı'nda görücüye çıkardı. Ev Tekstil Fuarı'ndayız. Yanı başımda Confetti Yönetim Kurulu üyesi Sayın Sinan Çelebi var. Merhabalar. Öncelikle fuara katıldınız. Fuarla ilgili bir görüşlerinizi alayım.
E, fuara biz e, altı yıldır katılıyoruz. E, her zaman Evtex'in e, büyüyen bir trendi var. E, bu sene de gayet e, iyi geçti fuar. Yabancı katılımcı olarak, iç piyasa olarak. E, yeni ürünlerimizi beğendiler. E, yeni dizaynlarımızı, yeni ürünlerimizi sergiledik bu fuarda. E, bizim için gayet e, başarılı geçti. Confetti geçen sene e, büyük bir yatırım gerçekleştirdi. Tamamıyla e, halı yatırımı yaptı. Bu Türkiye'de ilk kez inkjet teknolojisini e, Türkiye'de halıda, parça halıda uyguladık. E, bununla e, çok fazla desen yapabiliyoruz ve çok fazla renk yapabiliyoruz. E, ve bu alanda ilk firmayız.
Konfeti'nin başarısı aynı zamanda ekibinde yatıyor. Güzeller güzeli pazarlama müdürü Sayın Filiz Hanım da yanı başımda.
Çok mersi.
Ee, öncelikle ürün yelpazesi çok geniş gördüğümüz kadarıyla.
Buyurun. Evet.
Biraz buna değinir misiniz?
Tabii e, bizim dekoratif halı ve banyo halısı olmak üzere iki farklı ürün grubumuz var. Ve piyasadaki farklılığımız da çok kaliteli ve zengin bir ürün yelpazesine sahip olmamızdan geliyor. Renk, çeşit ve desen konusunda e, çok ciddi başarılara imza attığımızı düşünüyoruz ve bunlara yatırım yapmaktan da çekinmiyoruz.
Konfeti'nin ihracat müdürü Sayın Ahmet Berkman yanı başımda. Hemen sormak istiyorum. Ee, kaç ülkeye ihracatı var Konfeti'nin?
Şu anda otuz iki ülkeye ihracat yapıyoruz. Ee, ağırlıklı olarak Avrupa ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, e, Rusya, e, Kazakistan, e, Amerika ve Kanada'da da bazı müşterilerimiz var, toptancı müşterilerimiz var. Bunlara ihracat yapıyoruz.
Confetti gördüğünüz gibi büyük bir ekip dedik. Şimdi de yönetim danışmanı Sayın Jülide Şelaki'nin yanına gidiyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Confetti bildiğiniz gibi otuz yılı aşkın e, iplik üreticisi. Bunu on beş yıla yakın bir zaman önce banyo halısı üretimine e, sanayici olarak katıldı, dönüştürdü. Çok yakın bir zamanda dünyanın ilk beş üreticisi arasında olma konusundaki bütün endişelerimizi tamamladık. Neticelerini hep birlikte göreceğiz.